Evet arkadaşlar, hesabımızı maxlamayı başardım. Gördüğünüz gibi 67 tane deli gibi kutu açtım ve bakın bir aks 2 yıldız gücü, en çok Leon'la oynadım. Abi yani hesap şu anda max yani bakın. Bakın hepsinin aksı yıldız gücü max. Birazcık fazladan aksesuar vermiş. Burada şunu karıştırmışlar bakın. Kum taşı. Sen de geri püskürtmez, yavaşlamaz ve sersemlemez. Bunu şey yapmışlar, karıştırmışlar. Ve hesabımızı maxladım arkadaşlar. Hepsinin yıldız gücü full ve birbirinin de bir tane şöyle bir yıldız gücü var. Yapışkan sakız diye. Birbirinin süper saldırısı, yani sakızı düşmanları yavaşlatıyor. Bence çok güzel. Bunun oyuna gelmesi gerek. Kahraman birbirimiz var ve
Abi ben de hani o
ben size bir Leon maçı daha atmak istiyorum. Yine bunu seçeceğim ve hesaplaşma bir bu büyük oyun oynayacağım, bir de hesaplaşma Leon hastasıyım abi.
Ama bakın dinozora.
Byron hastasıyım. Bu arada yanımda kardeşlerim olduğu için. Kardeşlerim var, o yüzden ses geliyor.
Arkadaş oldum.
Sattım. Hayır, hayır. Abi ya. Adamı sattık, adam da bizi sattı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Aynen. <laughs> Çok güzeldi. Hain derler bize. Herkes search alıyor lan. Herkes search alıyor nedense. Abi ne söylüyorum ya? Öf, nasıl ya? Eksi 87 ne? Eksi 167. Bir tane maç kazanırsak anca eksilerimizi toparlarız. Yani bu kupada zaten yesek anca bu kadar yerdik. Salak nereye attı? Ben şimdi. Şimdi arkadaşlar. Olmadı lan.
Leo'yu da öldürüyorlar.
Lan! Bile bile eksi yedim ya. Neyse, artı almışız. Arkadaşlar oyunumuz bence çok güzel, oynayabiliyorsun yani. Karakterlerde max diyebiliyorsun. Kes sesini lan Colt oğlu Colt. Kolsuz Colt. Abi şunu bir türlü yapamadım ya. Gel lan. Yeter lan. Defol git başımdan. Sinir oldum sana Colt. Colt sinir oldum sana. Yeter.
Abi şu hani şöyle konuşan şeyler var ya, öyle bir koltuk. Kulaklık da var başında.
Hani ya bir gidin ya. Bir beni salın aga. Beni bir salın ya. Ya beni salın yeter yani. Beni salın yeter abi. Siz beni salarsanız da ben sizi salar mıyım? O karar. Onda yani biraz düşünmeliyim. Ama aşırı güzel ya. Oyun felaket yani. Aşırı sevdiğim. Bayıldım. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu hesap gidecek. Evet, yanlış duymadınız. Bu hesap silinecek arkadaşlar.
Babamın telefonunu mu yapacağım?
Bundan sileceğim ve başka bir telefondan, yani başka bir hesap açacağım arkadaşlar. Maalesef gidecek ama neyse ki karakterler tekrar geliyor. Abi bak lütfen bir kez yapayım bunu. Lütfen. Hadi lan lütfen yapayım bu sefer. Yapamadım. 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 Canıma tak etti yeter lan. Azıcık ses vereyim. Yapma. Sana aynı tikim var ha. Aynı tikim var sana. Abi tıka tikim var ya. Lan. Tıka tikim var.
Oyun için.
Abi ben niye oynayamıyorum lan Leon'la? Ben proyumdur aslında da yani işte şimdi bize <laughs> 1000 kupalık adamlar gelirse tabii böyle olur. Geber lan! Geber! Canıma tak ettirdiniz.
Ya bir git ya. Oha, ben nasıl yanmadım lan? Ha, çok iyi. Abi sence de güzel değil mi bu oyun? İstediğin karakterle, istediğin gibi oynuyorsun baba.
Ben oynayamıyorum. Ben de karakteri
Hayır. Hayır. Lu senin var ya ben ya.
Bir dakika abi.
Ya senin Lu. Arkadaşlar ya, şu an moralim de birazcık düşük. Yani sıkıcı. La bir an videoda olduğumu unutmuşum lan. Kendi kendime oynuyorum. Videoda olduğumu unutmuşum. Abi sıkılıyorum ya.
Abi bir de ben oynayabiliyorum.
Kardeşim oynamak istiyor da. Videodan sonra oynatırım belki. Akıllı olursa.
Ben seni
Aga aldım ama o da beni aldı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım siz de izlerken kafamızsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ektireyiz.